Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon 444 4 319.
Çalışma ve İş Kurumu Balıkesir İl Müdürlüğü'nün yürütmüş olduğu toplum yararına çalışma projeleri kapsamında 4 Kasım itibariyle 285 kişiye geçici süreyle iş imkanı sunulacak. Geçici süre ise 1,5 ayla 8 ay arasında değişiyor. İşkur İl Müdürü Nazım Balcı KRT'ye yaptığı açıklamada eleman alınacak kurumların Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Müftülüğü, Balıkesir Üniversitesi ve Orman Bölge Müdürlüğü olduğunu söyledi. Başvurular İl Milli Eğitim Müdürlüğü toplantı salonunda yapılıyor. 23 Ekim Çarşamba günü ise başvurular için son gün. Nazım Balcı başvuru şartları hakkında da bilgi verdi.
Geçici süreyle 7,5-8 aylık sürelerde çalışmalarını sağlayacağız. Bu projeler kapsamında çalışacak kişilere asgari ücret düzeyinden ücret ödemesi kurumumuz tarafından yapılacak. Aynı zamanda sigortaları da proje kapsamında ödenmiş olacak. Bu projelerden İl Milli Eğitim Müdürlüğü özellikle projede büyük paya sahip 185 kişiye yönelik İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde okulların temizliği, eğitim kurumlarının temizliği projesi gerçekleştirilecek. Geçen yılda 185 kişiye yönelik okullarımızda çalışma yapmıştık. Bu projeyle biz okullarımızda öğrencilerimizin daha hijyenik, daha temiz ortamlarda eğitim görmelerini hedefliyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüze böyle bir katkı İşkur olarak destek sağlamış olacağız. Birlikte işbirliği içerisinde gerçekleştireceğimiz bir çalışma olacak. Buna ilişkin olarak başvurular 10.10'da başladı. 23.10.2013 Çarşamba günü başvurular sona erecek. Çarşamba günü akşamına kadar projeye başvurmak isteyen vatandaşlar Milli Eğitim Müdürlüğü toplantı salonunda bizim görevlendirdiğimiz personellerimize orada başvurularını yapabilecekler.